Biliyorsunuz bizim bu kurumda en çok mücadele eden sendikalardan bir tanesi KESK Haber Sen. İster üyemiz olsun olmasın, taşeron olsun, temizlik firması elemanı olsun bizim için fark etmiyor. Biz dostlarımızın her zaman yanındayız. Emek mücadelesi veriyoruz. Geçen haftada arkadaşlar biz Perşembe günü polise rağmen, emniyete rağmen genel müdürlüğünde sırf sesimizi duyurmak için oradaydık. Biliyorsunuz hem bir bütçe görüşmesi var. Bugün 12.30'da da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin önünde bütçeyle ilgili tüm Türkiye genelinden topladığımız imzaları götüreceğiz, bütçede sunacağız. Neden? Çünkü bütçede emekçiler, özellikle PTT çalışanları yok sayılıyor. Biz bunu kabul etmiyoruz. Bir asgari ücret belirleyecekler. Normalde memur kesimini dolaştığın zaman asgari ücret bizi ilgilendirmez diyor ama Türkiye'de asgari ücret tüm kesimi ilgilendiren bir durum. Bu kesin arkadaşlar. Asgari ücret düşük olduğu takdirde memur maaşları da, işçi maaşları da ona göre belirlenir. Biz bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bunu sonuna kadar mücadelesini 12.30'da ister polis engellesin, ister emniyet engellesin topladığımız dilekçeleri vereceğiz. Bir de arkadaşlar PTT Genel Müdürlüğü'nde geçen hafta yaptığımız açıklamada bu sınavlarla ilgili bir duyuru yaptık. Tüm Türkiye genelinde bir sınav var biliyorsunuz. Bu sınavda da gene emekçiler kazandıkları takdirde gene personel eksikliği olacak. Bizim talebimiz net arkadaşlar. 10.000 personel istiyoruz ilk etapta ama PTT Genel Müdürü'nün halini görüyorsunuz. Pankartta da yazdım. PTT yönetimi acil durumda. Neden? Sebebi de şu: emekli olmuş personeli işe çağırıyor arkadaşlar. Burada gene bir şirketi kapitalistleri, emperyalistleri zengin etmeye çalışıyor. Bizim talebimiz kadrolu personel. Kadrolu personel olmadığı takdirde burada işler yürümez. Burada biliyorsunuz taşeron firma personeli arkadaşlar için biz yıllardır kadro için mücadele ediyoruz. Onlar için on binlerce dilekçeyi Cumhurbaşkanlığına kadar götürdük. Buradaki arkadaşlar kadroya alınsın diye firma personeli, güvenlik personeli, temizlik firma personeli ama PTT'de şu anda yönetim işe yaramaz bir durumda. Yaptığı açıklama, yayınladığı genelgeyi okumuşsunuzdur. 61 yaşını doldurmamış, sicili temiz, yani ucuz emekli arıyor tabir caizse arkadaşlar. Bu nedir? Yani o kadar postacılık mezunu genç insan sokaktayken sadece alacağı insanlara sosyal destek primi yatıracak. Şirket bunun üzerinden 5 lira kazanıyorsa 10 bin lira kazanacak arkadaşlar. Biz her zaman aracıyı her zaman aradan çıkartmak istiyoruz. Yıllardır da bizim 20 yıla aşkın PTT'de taşeron firma çalışıyor. Net bir şekilde mücadelemiz ilk günden bugüne kadar hep kadro mücadelesi oldu. Her zaman bu taşeron firma İHS'li arkadaşlar için Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde gereken her şeyi yaptık. Ama bugün gelinen noktada PTT yönetiminin yaptığı iş ortada. Ne diyor? Ucuz emekli gelsin benimle çalışsın. Arkadaşlar inanın bir sürü kişi müracaat ediyor. 100 kişi başvuru yapıyor. Biz hepsini takip ediyoruz. Taşeron firma 20 tanesi başlıyor. 20 kişiden de kalan sadece 2-3 kişi. İnanın geçen Çankaya'da oldu arkadaşlar. Arkadaşın yaptığı iş, götürmüş arabayı, bırakmış oraya yeni başlayan PTT Çankaya Dağıtım Merkez Müdürü'nü aramış, demiş ki arabanız burada, gelin alın. Neden arkadaşlar? Bu iş yükünden kaynaklanır. Bakın dün benim iş yerimde bir tane Çankaya Dağıtım Toplama Merkezi'nde stresten dolayı bir arkadaşımız bayıldı. Sonucunun ne olduğunu bilmiyoruz. Ondan önce bir arkadaşımız hastanede yatıyor. Sırf iş yükünden kaynaklı. Bugün ben her yerde söylüyorum, dolaştığım her tarafta söylüyorum. Bütün merkezlerde 10 tane personelden 8 tanesi psikiyatriye gidiyor arkadaşlar. Ben PTT Genel Müdürlüğü'ne daha önceden de söyledim. Bizzat söyledim. Genel merkez aracılığıyla da söyledim. Moral motivasyona ihtiyacı olan şube personeli, kapıda çalışan güvenlik personeli arkadaşlar ve de dağıtıcılar. Bakın arkadaşlar, baş müdürlükten, genel müdürlükten Antalya'ya moral motivasyona gönderiyorlar. Olur mu öyle şey dediler. Hatırlayın, bundan 1,5-2 yıl önce belki içinizde gidenler vardır. 3-5 tane arkadaşımızı, o da kim? Yine yöneticilerin torpiliyle giden arkadaşlar oldu arkadaşlar. Orada da bir hakkaniyet yoktur. Sözüm meclisten dışarı. Arkadaşlar bunu biliyorsunuz. İçinizden oraya hak edip giden arkadaşlar da vardı ama haksız bir şekilde de. Bir de Kıbrıs ayağı var biliyorsunuz. Moral motivasyon için, sinir stres atmak için hem çift maaş alıyorlar, Kıbrıs'a gidiyorlar. Esas bizim moral motivasyon ihtiyacımız burada var arkadaşlar. Biz bunu daha önceden de söyledik. Hatırlayın pandemi döneminde. Kamusal nitelikli hizmeti biz yapıyoruz arkadaşlar. Eğer anonim şirketsek bunlar olmazdı. Hala bizi usulsüz çalıştırıyorlar. Bizi havuza göndermeleri gerekirken şu anda buradaki memurlar usulsüz çalışıyor. Bir an evvel havuza gönderilmesi gerekiyor bu personelin. Ama biz kurumumuzu terk etmek istemiyoruz ama PTT'nin yaptığı iş ortada arkadaşlar. Kanunsuz bir şekilde burada bizi çalıştırıyor. Memur da almıyor. 399 emekli olduğu zaman kadrosunu kapatıyor. Şimdi de arkadaşlar gördüğünüz gibi emeklileri çağırdılar. Biz buna da karşıyız. Biz kadrolu personel istiyoruz. En ilk etapta 10 bine yakın, daha sonra da doldurmasını istiyoruz. Bildiğiniz gibi işler günden güne kötüye geliyor. Her gün çalışma şartlarımızı biliyorsunuz. Büyük büyük kargolar geliyor. Biz bununla ilgili her zaman baş müdürlükte, genel müdürlük nezdinde her zaman serzenişimizde sizden aldığımız bilgileri oraya götürüyoruz. Büyük kargoların posta kargo ile yapılmasını istiyoruz ama buraya gönderiyorlar. Burada da arkadaşlarımız zor durumda. Biliyorsunuz bir de sınav yapacaklar. Sınavda da yine tetikçi sendikalar dolanıyorlar. Söyledikleri şu: bize üye olursanız, sınavı kazansanız şuraya gel. Arkadaşlar bizim var 2000-3000'e yakın üyemiz. Türk Haber Sen'in var 5000, 6000, kendilerinin var 13.000, alacaklar 2000. Hangisini atayacaklar? Burada arkadaşlar şunu söylüyorum. Sınavda başarılı olmuş üyemiz olsun olmasın, kim olursa olsun sonuna kadar yanındayız. Bir arkadaşım yüksek puan almış, düşük puan almış. Onu atarlarsa biz sonuna kadar bununla mücadelesini vereceğiz. PTT yönetimini. Şunu söyleyeyim, 399 arkadaşların da kadrolarında atanmasını istiyoruz. Özlük haklarının kaybolmasını istemiyoruz. Bununla ilgili de mahkeme açtık. Mahkemeden belki dönecek, 399 arkadaşım şef olduğu zaman İAS'ye geçmesine gerek kalmayacak. Ama dediğim gibi ilk etapta bizim sorunumuz şu: İAS'li arkadaşların, firma personeli, taşeron arkadaşların kadroya geçilmesi.
Bir de biliyorsunuz arkadaşlar bizim promosyonumuz vardı. 7 lira bunu 3 yılına 15 bin. Biz sizden topladığımız 10 bin lira dilekçeyi götürdük ama deprem bunların işine yaradı arkadaşlar. Yüzyılın felaketi ülkemize geçmiş olsun. Ama sonuçta şöyle bir şey oldu, biz gidip konuşamadık. Neden? Çünkü bize telaffuz edecekleri laf şu: siz hala paranın peşinde misiniz? Kendileri orada hatırlayın Kolombiya montlar giydi, televizyonlara çıktılar. Biz bunu basında da mecliste de söyledik. Orada deprem bölgesinde insanlar sürünürken kendileri orada sıcak köşelerde oturup ahkam kesiyorlar. Biz bunu da zaten her yerde dile getiriyoruz. Deprem bölgesindeki arkadaşlarımızın da çalışma şartlarının düzeltilmesini istiyoruz. Tüm Türkiye'deki arkadaşlarımızın da onların da. Promosyonla ilgili arkadaşlar yeni yıla girelim, maaşlarımız bir netleşsin. Ondan sonra gene mücadelemizi sürdüreceğiz. Gene sizin karşınıza, huzurunuza geleceğim. Ben zaten her zaman Baba Armağan'a her zaman teşekkür etmişim yönetim kurulu arkadaşlarım adına. Çünkü Baba Armağan gerçekten de vefakar, cefakar arkadaşların olduğu yer, duyarlı arkadaşlar. Çünkü haklarına sonuna kadar sahip çıkıyor. Biz de hem sizlerin hem de tüm Türkiye'deki personelin yanında olmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Teşekkür ederim arkadaşlar.
Arkadaşlar basın açıklamasını okuyacak.
Arkadaşlar bitmedi. Şunu da okuyayım, göndereceğiz artık. Değerli arkadaşlar, bildiğiniz gibi yani 55'te bizi reisen emekli yapıyorlar. Biz biliyorsunuz yıpranma da istedik. Kaç defa vermediler. Reisen emekli yapıyorlar. Şu anda da yıpranmış personeli işe çağırıyorlar. Çok üzücü bir durumda değerli dostlar. Bunu da zaten biliyorsunuz kamuoyuyla da paylaşacağız. Mesut abi oraya bassana. Basına ve kamuoyuna. PTT 2013 yılı itibariyle AŞ olma sürecinden sonra iktidarın kamu kurum işleyişinin sözleşmeli ve taşeronlaşma sistemi üzerinden sürülmesi fikriyatının adeta uygulamaya alanı olmuştur. Kamuoyu göz ardı eden kara dayalı bu sistem iş barışını bozan, parçalı istihdam biçimiyle beklendiği gibi emekçilerin aleyhine olmaktadır. Bunun yine bir örneğini PTT Genel Müdürlüğü'nün dağıtıcılarla ilgili yayınladığı emekli dağıtım personeli çalıştırılması konulu yazıda görmekteyiz. Yazıda şirketimiz bünyesinde dağıtım hizmetlerinde çalışırken emeklilik nedeniyle işten ayrılan 399 İHS'li firma personeli personelden 61 yaşını doldurmamış en az ilkokul mezunu ve şirketimiz bünyesinde aralıksız 10 yıl çalışmış olma şartına haiz şirketimizde tekrar dağıtım hizmetlerinde iş gücü hizmet alım suretiyle dağıtım firma personeli olarak çalışmak isteyenlerin müracaatta bulunması halinde gerekli değerlendirmenin yapmasını teminen genel müdürlüğümüze aktarılmak üzere denilerek emekli olan 399'lu İHS'li ve firma personeli dağıtıcıların belli şartları taşıması durumunda taşeron işçi olarak dağıtım birimlerinde tekrar görev alabileceği belirtilmiştir. Oysa kanunda 55 yaşını tamamlamış dağıtıcının zorunlu emekli olmasının sebebi bazı iş kollarında olduğu gibi yıpranma gerekçesidir. Yıprandığı gerekçesiyle reysen emekli edilen dağıtıcılar bu kez işçi olarak çalıştırılmak istenmektedir.
Getirilmek istenen bu yeni sistemin iki önemli nedeni vardır. Birincisi, kadrolu emekçi istihdamı yerine taşeronlaştırmayı kendine şiar edinen PTT yönetiminin güvencesiz personel çalıştırma anlayışını sürdürme çabasıdır. Emekli personel istihdamı ile kadrolu personel istihdamını engellemekte güvencesizlik meşrulaştırılmaktadır. Aynı zamanda sendikasızlaştırmayı amaçlamaktadır. Taşeron işçilerin sendikalaşmasını engelleme politikasını uygulayan PTT yönetimi yaşanan dağıtım problemine karşı çıkarak sendikalı çalışan yerine güvencesiz taşeron personel çalıştırmak istemektedir. İkincisi, sorumlusu iktidar olan ülkemizde yaşanan ekonomik sorunlar nedeniyle halkın hızlı bir şekilde yoksullaşması sonucu emekli olanların birçoğunun yeni işe ihtiyaç duymasından kaynaklanmaktadır. 30 yıl aşkın süre çalışıp emekli olan bir dağıtıcının aldığı emekli ikramiyesiyle bir ev ya da araba bile alamadığı, ikincisi sorumlusu iktidar olan ülkemizde yaşanan ekonomik sorunlar nedeniyle halkın hızlı bir şekilde yoksullaşması sonucu emekli olanların birçoğunun yeni işe ihtiyaç duymasından kaynaklanmaktadır. 30 yıl aşkın süre çalışıp emekli olan bir dağıtıcının aldığı emekli ikramiyesiyle bir ev ya da araba bile alamadığı bilinmektedir. Bundan dolayı emekli olan bir dağıtıcıya iş alanı sağlamak gibi görünen bu yeni taşeronlaşma sistemi bize emekçilerin tabutta emeklilik hakkına sahip olduğunu göstermektedir. Birçoğu ortopedik meslek hastalıklarına sahip dağıtıcıların emekli olduklarında artık rahat etmesi gerekirken kendilerini hala çalışmak zorunda hissederek taşeron olarak tekrar mesleğe dönmeli kabul edilemez. Kendilerine onurlu bir yaşam için gerekli olan emek ikramiyesi ve aylığın verilmesi elzemdir. Gerek kadrolu personel alımı, gerekse dağıtıcıların neyse emeklilik yaşı olan 55 yaşın 60 yaşa çıkarılmasına yönelik hiçbir çalışma yapmayan ve iş yoğunluğu nedeniyle personelin sırtına ağır bir yük yükleyen PTT yönetimi çözümü güvencesiz personel çalıştırmakta aramaktadır. Güvencesiz çalıştırmaya ve örgütlü mücadele engellemeye yönelik saldırılara karşı insanca bir yaşam, güvenceli bir iş, güvenli gelecek için sendikamıza mücadele devam edecektir. Üyelerimiz ve bütün PTT emekçileri bundan sonraki süreçte birlikte hareket etmeye devam edeceğiz. Yaşasın KESK, yaşasın Haber-Sen.